Merhaba amcacığım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, biz e, Mustafa Doğan Anadolu Lisesi'nden geliyoruz. Benim ismim Çağrı.
Evet.
Sizin isminiz neydi efendim?
Arif SAĞIR, bin dokuz yüz on dokuz doğumluyum.
Kaç yaşındaysınız?
Yalnız nüfusa bin dokuz yüz yirmi, yirmi üçte kaydedilmişim.
Evet.
Şu anda doksan dört yaşıma döndüm. Tamam, bu ayın sonunda doksan dört yaşıma dönüyorum.
Anladım efendim.
Benim hayat ilkokulu Bahçeli Köyü'nde, aslan doğum yerim Ekmekli Köyü.
Maşallah. Evet.
Ekmekli Köyü'nde de o zaman köylerde üç, üçüncü okuldu, sınıftan fazla yoktu. Üçüncü sınıfa kadar Bahçeli Okul'da okuduktan sonra dördüncü, beşinci, altı, yedinci sınıfa kadar da Erzincan'da okudum.
Evet. Anladım.
bin dokuz yüz otuzda üçüncü sınıfı bitirdim. bin dokuz yüz otuzun şeyinde, aralığında işte geldim şehir okuluna, Cumhuriyet İlkokulu'na. Beşinci sınıf orada bitirdim. Zaten o zaman Erzincan'da beş tane ilkokul vardı. Bir ilkokul, bir tane de ortaokul vardı.
Anladım.
Ortaokulu da Erzincan'da bitirdim. bin dokuz yüz otuz yedide ortaokuldan mezun oldum. Ondan sonra askerliğim geldi. bin dokuz yüz kırk üçte askerliğe gittim. kırk yedide geldim. Dört sene askerlik yaptım. O zaman harp vardı. İkinci Cihan Harbi vardı.
Evet.
Çok darlık, yoksulluk vardı. Memlekette herkes kötü durumdaydı. Hatta silah ben askerde, askerlik dairesi, Sarıkamış Askerlik Dairesi askerliğimi yaptığım için dokuz gürre şey vardı, yedek subay vardı, dört gürre de beş gürre de şey vardı, muazzaf asker vardı.
Evet.
Türkiye'de seferberlik ilan etmişti. O zaman Reis-i Cumhur İsmet İnönü'ydü.
Evet.
Başbakan da Ilıçlı bir arkadaş başbakandı. Ondan sonra Başbakan Erzincan'a geldi. Bu, bu deprem dolayısıyla otuz dokuz depreminde ben yirmi yaşında olduğum için sabahleyin düğünümüz olacak.
Evet.
Evlenme için hazırlık yapıyorduk. Her bütün masraflar yapılmış, görülmüştü. bin dokuz yüz Aralık ayının yirmi yedisini yirmi sekizine bağlayan, pazartesini salıya bağlayan gece saat birde deprem oldu.
Evet.
Deprem şiddeti dokuz sıfır ondu. İlk alttan vurdu deprem. Ondan sonra salladı, tabi kuvvetli salladığı için o zaman Erzincan'da çok çok sekiz on tane şey kiremitli baca vardı. Gerisi hep toprak bacaydı.
Anladım.
Sac yoktu, ihdas edilmemişti. Şehir tamamen yıkıldı. Ben ondan sonra dokuz yüz kırk yedi askerden gelir gelmez Kızılay'a geçtim. Kızılay'da kırk sene çalıştım. kırk yedide seksen yediye kadar. Bu müddet içerisinde bu deprem hakkındaki bütün kayıtları, bütün hesapları hepsi merakım dolayısıyla yitirmişim. İşte önümdeki kitap hala bin dokuz yüz otuz dokuz depreminden evvel yıkılan binaların resimleri.
Anladım.
Onu araştırıyorum. Bazılarının almışlar, bilemiyorlar hangi bir, bu bina nereye ait, bana gelip soruyorlar. Şu anda da Allah'a şükür olsun hafızam yerinde, iyi kötü, bazen unutkanlığım oluyor, geç geliyor aklıma falan.
Maşallah.
Erzincan büyük bir deprem geçirdi. O zaman millet bilmiyor, otuz beş bin kişi öldü diyor gazeteler, şunlar bunlar. Zaten Erzincan'ın nüfusu yirmi bir bin nüfusu kişiydi. yirmi bir bin nüfusu otuz bin olması mümkün değil. Onun o doğudan batıya kadar, İzmit'e kadar hattı şey, fay hattı üzerinde yıkılan şehirlerin yekünü.
Aynen.
Fakat otuz dokuz depremine bunu kaydediyorlar.
Anladım.
Gazeteler, gazeteler. O zaman yazıyorlardı, biraz abartmışlardı.
Evet.
Depremde de uğraştık. Tabii biz de can zayi verdik. Bir ablam dört tane çocuğuyla beraber gitti en yakınımız olaraktan. Diğerleri hısım akrabalarımızdan çok ölenler oldu. Cesetleri koyacak yer bulamıyorduk. Eşecek kazma kürek bulamıyorduk. Yığıyorduk bir araya ki bir kazma kürek bulandan onları defnedek bir araya çukura şuraya buraya gömek. Erzincan'ı bu şekilde yaşadım. Depremin büyük acılarını gördüm. Onun için merakım çok. Bütün bunun üzerinde okumam, kitaplarım bunların üzerinde. Bir, bir de Ermeni katliamları üzerinde. Ermeni katliamlarının üzerinde olmasının sebebi de Ermeniler Erzincan'dan çekilmedi. Ruslar gittikten sonra zulüm yapmaya başlamışlar. Bu sırada sekiz dokuz bin kişiyi eli silah tutanları götürmüş, öldürmüşler, çukurlara gömmüşler. Ben Erzincan'ın birçok yerlerinden çukurları tespit ettim. Bunların araştırmasını yaptılar. Her çukurdan kırk elli kişi kolları birbirine bağlı canlı çukura gömmüşler, üstüne toprak vermişler.
Anladım.
Bunun da araştırmamın sebebi de evlendiğim dayımın kızı, dayımın daha doğmadan on beş gün evvel Ermeniler kendisini götürmüşler. Bu da içeride bir zaman yemek yedikten sonra buradan naklettirmişler. Araştırmam neticesi şey, Hopa'ya götürmüşler. Hopa'dan yüz elli beş kişi esirlerden sanatkar diyerekten Amerika'ya götürmüşler. Bir vapur Hopa'dan gitmiş, bir vapur da İstanbul'dan gitmiş. Bunların da Amerika'nın Detroit şehrinde kayıtlarını çıkarttık. En son giden şey, şeylerin, adamların sonu bin dokuz yüz yetmişte tükendi.
Evet.
Tabii biz ismen şey ettik, tespit ettik bunları ama gidip kendilerine sahip çıkamadık, getiremedik, imkan yoktu o zamanki imkanlarımız yoktu falan. Erzincan bu hala geldi. Erzincan'da deprem şeyden kuzeyden güneye doğru salladığı için bütün binalar hep güney-kuzey istikametinde yıkılma yaptı.
Millet çok perişan oldu. O sırada tren yolu kapandı. Tren yolunun üçüncü gününde İsmet İnönü geldi. Halen bak burada resimleri var.
Evet.
İstasyonda karşıladık. Birkaç kişi getirdik. Şehre kadar geldi, yıkılan yeri gördü. Ağlayarak mendiline bastı, gözlerine bastı, ağlayarak geldi. Trene çıktı, trende bir konuşma yaptı. Dedi ki arkadaşlar, <clears throat> Erzincan'ın hemşerilerimiz, büyük geçmiş olsun. Çok üzüldük. Bugüne kadar hükümetimiz böyle bir sıkıntı görmemişti. Belki bazı noksanlarımız olur. Yalnız size söz veriyorum. Bütün imkanlarımızı kullanacağız, sizi rahat ettireceğiz.
Anladım.
Ve hemen gittikten bir hafta sonra Erzincan istasyonuna listeler asıldı. İçişleri Bakanlığı'ndan bütün valiliklere tamim edilmiş. Yaz sefaatı olan, kış soğuğu olmayan vilayetlere bu Erzincan depremzadelerinden bir sene müddetten ne kadar kişiyi istihdam edip yedirip içireceksen acele teline bildir. Mesela diyelim ki Konya demiş ki ben altmış hane geçindiriyorum. Öbürü demiş ben seksen hane, öbürü yüz hane falan. Bunların listeleri asıldı. Tellal bağırıyordu o zaman, hoparlör hoparlör yoktur.
Evet.
Gelin macir gitmek isteyenler bir seneliğine iskan edilsin, edilecektir, yedirilecek, içilecektir. Kara vagonları çektiler istasyona çünkü vagon yok o zaman, nereden bulurlar yolcu vagonu? Kara vagonlarda bunları dolduraraktan buralara sevk ettiler. Orada da on beş yaşından küçüklere dokuz lira, on beş yaşından büyüklere de on beşer lira aylık verdiler. El harçlığı olarak da. O günkü parayla. Tabii o günkü para çok bir paraydı. Şu anda yapılan depremlerde yapılan, Van'da yapılan, Van depreminde yapılan yardımlar onun onda biri de yirmi biri de olamıyor.
Evet. Evet.
O günkü şartlar altında. Paranın değerini korsanız. Velhasıl bu sıkıntıları çektik. Bu sıkıntılar dışında da Allah'a şükür olsun iyi kötü yine okuyoruz. kırk sene Kızılay'da çalıştım. bin dokuz yüz kırk yediden seksen yediye kadar Kızılay'da müdürlük sıfatıyla, müdürlük sıfatıyla, reislik sıfatıyla kırk sene çalıştım. Erzincan'ın eski halkını, eski fukarasını çok iyi tanırım, çok iyi bilirim. Şu anda Erzincan'ın buralar araziydi. Burada istihdam edilmeyecekti. Üç yer tespit edilmişti bakanlıktan. bin dokuz yüz kırk yediye kadar şehir yeri tespit edemediler. Edemediklerinin sebebi bura mümbit arazi, burayı zayi etme.